M H P lideri Devlet Bahçeli'ye dönelim. O da önce Bayburt ardından Erzurum'da kürsüye çıktı. MİT tırlarıyla ilgili kamuoyuna yansıyan görüntülerle ilgili konuştu Bahçeli. Çok sertti. Gerçekler ortaya çıktı diye konuştu. Türkiye'nin uluslararası alanda suçlu duruma düşeceğini de söyledi Devlet Bahçeli.
Lider ülke Türkiye'nin mimarı.
MİT tırları A K P'nin elinde patlamıştır. Ve MİT tırlarından Erdoğan'ın, Davutoğlu'nun şiddet, dehşet ve vahşet planları çıkmıştır.
Adana'da durdurulan MİT tırları ile ilgili kamuoyuna yansıyan görüntülere M H P lideri Bahçeli'nin yorumu çok sert oldu.
Tüm gerçekler fotoğraflı bir şekilde ortaya çıkmıştır. MİT tırlarının içinde bir şehri tümden havaya uçuracak silah ve mühimmat olduğu açıklığa kavuşmuştur.
Bayburt'ta konuştu Bahçeli, konuşmasının büyük bölümünü de o görüntülere ayırdı.
Erdoğan ve Davutoğlu vatana, millete ve devlete ihanet etmiş ol- olmayacak mıdır?
Sözleri çok sertti, yaşananları da ihanet olarak değerlendirdi. Türkiye'nin uluslararası alanda suçlu duruma düşeceğini söyledi.
A K P mafyalaşmış, çeteleşmiş, meşruiyetini kaybetmiştir. A K P silah kaçakçılarının, silah tüccarlarının, kan döken, can alan teröristlerin aparatı haline gelmiştir. Bu utanç verici durum Türkiye'yi uluslararası toplumda suçlu ve mahcup duruma düşürecektir. iki bin ikiden önce piyade tüfeği yapamadığımız kuyruklu yalanını devamlı dillendiren Davutoğlu, kimlerin silahını hangi mihraklar adına ve hangi terörist gruplara gönderilmesine suç ortaklığı yapmıştır.
Bayburt'un ardından Dadaşlar Diyarı Erzurum'a geçti Bahçeli. Hem Cumhurbaşkanı'nı hem Başbakan'ı eleştirdi.
Erdoğan kabus gördüğünden devamlı bize çamur atmaktadır. M H P üçgenlere, altıgenlere sokmaya çabalayan fotokopi başbakan son kozlarını oynamaktadır.
Özellikle iktidardan gelen altılı çete ittifak yapıyor eleştirisine sert sözlerle yanıt verdi.
Yalan ve iftiraya bunlar M H P ile H D P'yi ilişkilendirecek kadar alçalmışlar, insanlıklarını kaybetmişlerdir.
Bahçeli dün de Gümüşhane'deydi. Sivil toplum örgütleriyle kahvaltıda buluştu. Klasik otomobil hayranlığıyla bilinen M H P liderine bin dokuz yüz elli iki model bir Jeep hediye edildi.